The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
Evet arkadaşlar, yine kaçtık sahile geldik.
Evet, geldik sahilimize.
Çocuklar dersini yaptı. Ondan sonra öğleden sonra kopup geldik sahile. Botumuzu kurduk. Sahilden e, açığa doğru gidiyoruz ve Eva'yla kapışıyoruz.
Ve başlayacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ben daha çok balık tutacağım.
Şimdi hayır ben daha çok tutacağım.
<laughs>
Öğrendik falan diye havaya giriyormuşuz.
Yok artık. <laughs>
Şimdi çıkıyoruz ve hep birlikte bakalım neler yaşayacağız, görelim.
Hadi bakalım. <laughs>
Is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you work.
Evet arkadaşlar, güzel güzel videolarımızı çekmeye hazırlandık. Çekimini yaptık. Drone'la bir iki böyle gittik geldik. Sonra uzaktan bize doğru getirmeye çalışırken birden bağlantı koptu. Drone'umuz denize düştü ne yazık ki. Şimdi telefondaki menüsünden de e, tam olarak bu önümüzde olduğu görülüyor. Onu çıkartacağız. Artık drone'u Mehter Marşı'yla uğurlayacağız gibi görünüyor. Bakalım. Artık bir arkadaşımız var. Ondan bir yardım alacağız. Temizlenebilir mi? Ne kadarını kurtarabiliriz? Ne işe yarar? Sonrasında paylaşırız bakalım olursa. Şimdi bir girip çıkartalım. Şu kafa şeyini de geçireyim de biraz soğuk hala deniz. Balık tutacaktık. Drone tutacağız şimdi. Yazık oldu. Hadi bakalım. Heh. Gitti. Yazık oldu.
Vallahi nasıl düştü ya?
Ama ilk uçururken de bir gimbal'da bir problem vardı. Bir şeyler oldu. Ay. Bunu ne yapacağız şimdi? Bir arayalım şeyi makinesi. Öğrenelim neler yapacağız ilk hamle olarak. Artık temiz suyla mı yıkayacağız? Evet arkadaşlar. Denize gitti. Geçmiş olsun. Bize. İlk hamle bir bataryasını çıkarın falan diyorlardı galiba.
Tamam. Tuzla bir şey tuzla diyorum ama normal bir suyla temizleyelim.
Tamam. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Gitti drone.
Gitti maalesef.
Yazık oldu işte, çıkarttık denizden drone'u, onunla uğraştık bir yarım saat. Şimdi de açığa doğru gidiyoruz, bakalım balık alabilirsek. Günü, günü, günü mutlu bir şekilde kapatacağız.
Alacağız ama yani moralimiz bozuk zaten şu anda.
Alamazsak ooo. Balık da tutamazsak felaket bir gün. Bakalım. Haydi bakalım.
Of.
Ben de balık adam kıyafetiyle kaldım.
Ha, bunları giydim mecburen.
En kötü balık görürsem atlayacağım.
<laughs>
Elimle tutmaya çalışacağım. Zıpkın da yok.
Balık tutamazsak ben seni alacağım burada. <laughs> Gimbal balıkları.
Benim seni atmam lazım. Ben zaten balık tutuyordum.
<laughs> Ben,
Oltayla tutamazsak ben seni atacağım.
ben de böyle mi gireyim? <laughs> Sen hazırsın.
<laughs> E bence zıpkın da yok.
<laughs>
Zıpkın da yok. Hazır olsam ne olur?
Bana ne? Bul bir şey.
Balık adamın kıyafeti giyip oltayla balığa giden ilk insan.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım ne olacak? Haydi bakalım.
Aşkım bilmiyorum.
Ne aldın? Hoppala karagöz. E benimki takıldı ya. <laughs> Hadi bakalım. Oo, oley, aferin.
Oo. Ay.
Ama ben yardım edemeyeceğim galiba şu an. Ver bana ya da.
Evet.
Bu tarafa yaklaştır. Kimin?
Geliyor.
Geliyor. Güzel bir karagöze benziyor.
Oo.
Koy.
Oo, kocaman bu.
Koy koy koy. Koy buranın içine. Buranın içine doğru koy. Elini bulaştırma hiç. Tamam bırak aşkım şunu.
Oo, kocaman bu. İki oldu. <laughs>
Vay iki sıfır.
Ya göster şöyle.
Şöyle al sen tut.
Oo.
Oley, aferin. Güzel.
Güzelmiş. Bayağı.
Güzel bu. Çok güzel.
Evet, çok güzel boy geldi. Böyle hafif vurdu sonra gelirken.
Hı.
<laughs> Sen orada balık çıkartmaca. <laughs>
Bu ne? Sen hep galip gelirsin böyle.
Ama ne, yemlerimi ben takıyorum.
E ben yat... Ah!
Ama <laughs>
Ben de kendi elime taktım. Ne aldın?
ne bileyim, aşağıya gidiyor.
Bilmiyorum. Oo!
O siniri aldı. Yok, mercan aldın aşkım.
Mercan. <laughs>
<laughs> Şaka mısın sen?
Dedim bir takayım şunu.
Sen oltacısın ya.
Sahteyi bir takayım deneyeyim dedim.
Şaka gibi.
Aa!
Mercan şahane.
<laughs>
Oley. Aferin be. Vallahi biliyorsun bu işi.
Gel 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 gel. Ee, dedim hep karagöz karagöz olmayacak.
Koçum be.
Nereye kadar karagöz çekeceğiz? <laughs> Dedim değişik şu yeni almıştık sahte.
Vay be. Abi sen oltacısın. Oltacı o şey oluyor işte.
Hay bir indireyim dedim, indirdiğim gibi oldu. Süper.
Delisin ya. Babadan kalma işte. Babadan geçme. Babası eski oltacı.
Şunu da şunu kullanıyorsun.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bravo aşkım. Ben burada yancıyım şu an. <laughs>
Sen ne yaptın?
Ben bekliyorum vallahi, ne bileyim.
Kaç oldu?
üç sıfır mı?
üç sıfır mı?
Vay. Biz Fenerliyiz ya, üç sıfırdan döneriz. Ama sen de Fenerlisin, o zaman sıkıntı.
Ben de.
<laughs>
Çok iyi. <laughs> İşte bu.
Şaka gibisin ya. Aldım mercanı sahteyle. Ben de atayım bakayım. Bir sahte de benden.
Hadi bakalım.
Göz.
Ama ne tutacağım.
Bir göz de ben atalım.
Geliyor.
Aşkım ne aldın yine?
Bilmiyorum.
Oğlum dört sıfır oluyor lan. Bu muhalefeti kaldıramam mı?
Bu ne?
Hop.
Ay!
Bu ne?
Bilmiyorum. Uçtu.
Bu balığı ben de bilmiyorum.
Gel şunu da tut.
Öğreniriz. Yazarız altına.
Bilmiyorum.
Hop.
Hı. Evet. <laughs>
Aferin kız. Biliyorsun bu işi.
Evet ya, sahteyle daha iyiymiş. Yem takmıyorsun, etmiyorsun. <laughs>
Ya ben hiç olta atmayayım, gideyim mangalı ayarlayayım.
Aa, dört sıfır.
Onu diyorum işte. Ben gideyim mangalı yapayım bari.
<laughs> Ne bileyim.
Yok, bu olmadı bende. Başka bir şey yapmak lazım. Bir şey geldi. Volüm vermeyeceğim hiç. Biraz küçük gibi sanki. Dur bakayım. Haydi bakalım. Karagöz.
Hmm.
Bir karagöz de bende. Durum dört bir. Küçük mü biraz?
Hmm.
Olsun, skoru dört bir yapar bence bu. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ve şeref sayısını kurtarıyor.
Dört bir, yine beş balık olduk.
Durumu dört iki yapan golü atıyor. Az da olsa umutlanıyor Barış.
Sen yeme döndün.
dört sıfırdan dört ikiye yeme dönünce biraz gelmeye başladı. Haydi bakalım. Yine karagöz. Yine işte. Eh. Eh işte. Bugünün balığını sen aldın yalnız. Mercan'ı aldı.
Ha.
Üçkağıtçı mercan'ı aldı. Skoru dört üç yapan gol son on dakika içinde geldi. İki tane yakaladım. Aşkım.
Evet. Hmm.
Aa gitti biri. Vallahi biri gitti.
Oo, bu çok güzel. Getir getir getir. Güzel. Kocaman.
Skor dört üç oluyor. Umutlanıyor beraberlik için. Şimdilik skor dört üç. Mercan'ı sonra hesaplayacağız artık. iki gol mü, üç gol mü?
<laughs>
Bence üçlük. Mercan üçlük yani, temiz. Durumu dört dört yapıyor. Ya yok böyle bir puan. <laughs> dört dört oldu, şaka gibi.
Benim oltam takıldı. Ne yapayım?
Ama zayıf balıklar, zayıf.
Kaç saat onunla uğraştık.
Neye bakayım? Bu ne? O senin tuttuğun balıktan.
Hmm.
Yine çok büyük değil. Bunları ben puan olarak saymam ya sonra. Sen kazandın yine.
Devamı gel.
Evet, ne olduğunu bilmiyorum valla. Bunu görüyordum denizde ama. Bakarız bulursak. Yazarız. Güzel kızartmalık balıklar çıktı ya, mis gibi. Her zaman kızartma yemiyoruz ama bu olta balık balığında değil mi? Olta balıklarında biraz kızartmalık gibi oluyor böyle.
E, mecburen yani öyle oluyor.
Hepsi hemen hemen aynı boy gibi. Güzel. Fark etmez. Her türlü gider balık. Galiba ikimiz birden aldık aşkım. İki kişi birden.
İkimiz birden. <laughs>
dört dört oluyor, beş beş.
Oo.
Geldi. Oo, iki tane var sanki. Oo, ne yaptın sen?
Allah. Bunlar ne?
İstavrit bunlar.
Huh!
Aa!
İki tane geldi.
Şaka gibi, ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ben de aldım. Aha, bir istavriti ben aldım.
Aa, şimdi istavrite mi başladı?
Bu ne ya?
Nasıl ya? <laughs>
İstavrite gel. Oley. Sen de çıkart.
Oo! <laughs> Çok iyi ya. Hadi hadi biraz daha o zaman istavrit tutalım. Vay, tosuncuk istavritlerimiz oldu.
Evet, bu sefer her çeşit balık.
Harika.
<laughs>
<laughs> Bu sefer büyük hissediyorum. Bu sefer güzel geliyor bak.
Gerçekten.
Ya iki tane birden geldi.
O zaman iki tanedir.
Ya iki tane. Uf aşkım, senin oltanı çekmen lazım, oradan geliyorlar yalnız. Bir tane mi? Bir taneymiş.
Hmm.
Aa.
Yine bunda.
Tamam olsun. Vay be. Daha çok sanki böyle şey yaptı. Öbür çektiğimizden. İstavritten daha güçlü. İstavritler de büyük ha. Evet, durum altı altı oldu. Bir son saniye golüyle karşı karşıyayız. Aldım bu kez balığı. Çok da güzel çekiyor. Bak bak.
Hadi bakalım ne geliyor.
Büyük hissediyorum bu sefer. <laughs> Büyük hissediyorum. İstavrit tutuyorum. Geliyor aşkım. Bak bak bak. Ne bu? Güzel.
Ha, yine geldi.
İstavrit.
Evet, kocaman ama. Güzel.
Oo. Bak güzel güzel boyu. Harika.
Güzel.
Ne oldu? yedi altı öne geçtim.
Hmm.
<laughs> Ama mercanı üç puan sayacağım. Tabii. Haydi bakalım. Bir tane daha geliyor. Ne oldu? yedi altı. sekiz altı yapıyorum. Bir tane daha at atarsam. Atarsam ne ya? Maça çevirdim olayı. Bir gol daha atarsam beraberlik gelebilir.
Ee.
Senin mercan var. Mercanın yanında istavritin lafı mı olur? Hadi iki tane olsun.
<laughs> Hadi olsun.
<laughs> İyi alıştık değil mi?
Oo!
Mercan!
Hadi be. Oo!
Yuhuu! Bir üç gol de benden.
<laughs>
<laughs> Aşkım. Çok geriden geldim be.
Evet. Ya ben sahteye döndüm. Sahteyle aldık mercanı ama sonradan sahte gitti, takıldı.
Neler oluyor hayatta? Bir de bu mercanlar gerçek olsa olsa. Evet.
Vay, çok
Evet. Çocuklar çok şaşıracak. Evet arkadaşlar. Her türlü balığı aldık bu sefer. Mercan, istavrit, güzel iri istavritler. Karagöz aldık.
Karagöz.
Bir de bir balık daha aldık, onu bilmiyoruz. Onun da altını yazacağız. Görmüştüm daha önce tabii denizin içinde ama tutmamıştım daha önce o balığı. Olta balığı demek ki o da. Dört çeşit balık oldu.
Evet.
Ve toplamda sekiz yedi yendim.
Güzel karışık böyle. <laughs>
Ben kazandım. <laughs> Öyle dört sıfırdan gel geldim. Güzel, zevkli oldu.
Ama ben o sırada sahteyle uğraşıyordum.
Ee, ben de...
Taktım falan, ne yapayım ya.
Ne oluyor burada? <laughs>
<laughs> Ay.
E tamam, ben de bir şeylerle uğraşıyordum. İlla biri bir şeyle, biri tutarken biri bir şeyle uğraşıyor. Hep böyle bir problem oluyor.
Aynen.
Şimdi çocukların yanına gidiyoruz. Balıkları çekiyoruz. Ortalığı toparlıyoruz. Şunları. Sonra eve devam. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, avımızı tamamladık.
<laughs>
Çok kısa bir av oldu. Çünkü çocuklar kıyıda bekliyordu zaten. Bir, bir iki saat. İki saat kaldık mı?
Yani.
İki saat civarı kaldık herhalde. Ee, güzel de aramızda bir rekabet oldu. İlk önce Eva dört sıfır öne geçti. Oradan geriden gelip sekiz yedi kazandım. Çok güzel oldu. Zevk aldık yani oltayla balıkçılıktan. İlk kez ben yani daha önce hiç tutmamış biri olarak. Ee, çeşit çeşit balık oldu.
Güzel çeşit çeşit balık oldu.
Dört farklı çeşit balık tuttuk bu arada.
Evet. Şöyle güzel karagözler geldi.
Güzel kara gözler var. Öyle diz bakalım sen. En son ben yaklaştırıp çekeyim.
Evet.
Mercan var.
Şöyle.
Bugünün balığı güzel balık mercan.
Şöyle. <laughs> İki tane mercan var.
Evet.
Gayet güzel.
Gel ben onları ben çekeyim şöyle. Sen çıkar, ben şuradan.
Evet, çok güzel bunlar. Baksana.
Oo, mercanlar şahane şahane. Evet.
Bunlar çok komik istavritler geldi.
Bu dev istavritler var. Bayağı büyükler yani. İri iri istavritler. Bunlar nasıl bir de nasıl saldırıyorlar? Attığımız gibi geliyorlar yani. Çok inanılmaz oldu.
Ha, bir de bunlar var.
Zaten hep şeye, karidese geldi. Canlı yeme geldi.
Aynen.
Sadece bir tane mercanı şeyde aldık. Sahteyle aldık. Değil mi? Başka bir sahteyle balık tuttuk mu?
Yok.
Yok.
İlk zaten ben sahteyi attım, atar atmaz mercan geldi. Şaşırdık.
Evet.
Bunlar bilmiyorum. Ay.
E tamam, onlar benim tuttuklarım ya. O balıklar biraz hem ufak hem başka bir cins. Onlara bakalım neymiş o, bilmiyorum ben.
Ha, bir de böyle işte. Yine.
E güzel. Daha ne olsun ya. Şuraya bak.
Oo.
Balıkçıya git, bunları al bakalım ne oluyor. Bir yüzük olursun yani. Ha, en az. Mükemmel. Hadi bakalım bravo Eva. Senin gazınla artık bütün balıkları alacağız denizden he.
Evet.
Hadi bakalım.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?